Ahmet, bir bak şöyle sağ burada bir yere gitmemişler.
Hadi yavrum, hadi yavrum. Hadi yavrum. Allah Allah. Arkadaşlar bir şey yok, bir şey yok. Hadi bakayım, hadi. Bir şey yok.
Kazayı gördünüz mü?
Aşağı bir hemen gördüm. Olayı anında görmedim de bir dakika sonra olay yerine indim.
Evet.
Binamın önünde oldu.
Evet.
Bu Dinçer Sokak'la Ata Caddesi'nin önü kesiştiği Tandoğan Mahallesi'nde günübirlik burada kaza oluyor.
Evet. Evet.
Ve mad-, bugün maddi oldu. Yarın ölümlü olabilir. Buradan yetkililere sesleniyorum ki buraya bir an önce kasisse kasis, lambaysa lamba yapılmasını istiyoruz. Yani mahallenin muhtarı babadan oğula geçme, burada komşumuzdur. İlgi günlük kaza olmaktadır. Bu kavşağa yetkililerin bir an önce önlem almasını istiyoruz. Mahalle muhtarına da söylüyoruz tekrar. Duymuyorsa sesimizi duysunlar. Diyeceğim bu kadar.
Peki sürekli oluyor mu burada kaza?
Aynen. Dün oldu, sabah oldu, bugün oldu. Yani hiç aynen.
Yani haftada üç kez oluyor mu diyorsun?
A- aynen, aynen efendim. Doğrudur. Sürekli olmakta burada.
Kazayı görmedim. İçeride müşterimiz vardı.
Evet.
Onunla e, ilgileniyordum. Ama sabah oldu. Aynı sese çıktık. Şimdi yine aynısı oldu.
Evet.
Hani çıktık. Her gün oluyor. Yani günlük illa bir tane iki tane olur.
Yani günlük iki tane oluyor mu?
Ee, dün iki tane oldu.
Dün.
Dün ama biri sıyırdı geçti.
Evet. Evet.
Ama bugün iki tane oldu. Bir sabah oldu, bir şimdi. Yani illa kesin oluyor yani bir gün. Yetkililerimizden buraya bir çare düşünürlerse iyi olur yani.
Teşekkür ederim.
Şu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Kaza nasıl meydana geldi?
Ya, sabah şu arkadaş bu taraftan gelirken vurunca e, iki de üç tane arabamıza zarar verdi. Bir tane de yaralanmalı e, hastamız var. Şu anda acil hastaneye gitti. Durumunda bilmiyoruz şu anda.
Evet.
Ama yetkililerden sabah da aynı burada tekrar e, kaza oldu. Yani ile buradan bir yani cenaze çıkması mı lazım veya da bir yetkili olursa en azından buraya bir bariyer gibi bir şey istiyoruz yani. Mahalle halkı olarak ben şu binada oturuyorum. Günlük üç tane dört.
Sürekli oluyor mu burada kaza?
Nasıl? Her gün oluyor.
Sürekli.
Sa- sabah da daha iki saat önce yine kaza oldu burada.
Buradan bir dovancı geliyordu. Suratlıydı. Frene bastı. Yaşlı olduğu için duramadı. Geldi arabaya vurdu.
Evet.
Burada sürekli kaza oluyor.
Devamlı oluyor mu?
Devamlı bu duvarlar yıkıldı. Şu duvarlar yıkıldı ama bunu kimse gelip yapan yok. Buraya bir kasıt olması lazım. Kimse yapan yok. Uğraşmıyorlar kimse.
Evet.
Gelsinler adam gibi burayı yapsınlar.
Sürekli mi oluyor kaza burada?
Sürekli sürekli burada kaza oluyor.
Kasit olmaz mı ya? Burada kasit olur ya. Bak burada okul var burada, okul okul. Ne demek okul var burada ya? Burada bir kasit olması gerekiyor ya. Yani abi bu bir değil, iki değil ya. Ya, ya biz bıktık, vallahi bıktık.